Evet arkadaşlar merhaba. Fensiklopedi kanalına hoş geldiniz. Bu kanal fen ve teknolojiyi fullettiren kanal bu arada. Ben fen ve teknoloji öğretmeniniz Cihan Hoca. Bugün sizinle beraber basıncın giriş kısmını işleyeceğiz arkadaşlar. Hemen isterseniz konumuza başlayalım. Biliyorsunuz ki basınç L G S'nin konu kapsamının değişmesinden sonra en önemli konulardan birisi haline geldi. Yani soru dağılımının ee, yükselmesi bekleniliyor. Şimdi basınçla alakalı ilk olarak soracağımız şey şu. Arkadaşlar sizce basınç nedir? Basınçla alakalı şunu söyleyebiliriz. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir sevgili arkadaşlar. Bakın burada önemli bir detay var. Bir. Birincisi ne olmak zorunda arkadaşlar? Bir birim yüzey olmak zorunda. İki. Bu birim yüzeye ne olmak zorunda arkadaşlar? Bir kuvvet uygulanmak zorunda. Üç. Uygulanan kuvvet nasıl olmak zorunda arkadaşlar? Dik olmak zorunda. Şimdi o zaman biz burayı nasıl anlatacağız? Bakın hemen isterseniz bir tane birim yüzey çizelim şu şekilde. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Bu birim yüzeye bir kuvvet uygulanacak. Birim yüzeyimizi çizdik. Bu birim yüzeye bir kuvvet uygulayacağız. Fakat uygulayacağımız kuvvet hangi özelliği taşımak zorunda? Dik olmak zorunda. İşte şu da benim uyguladığım kuvvet. Bakın uyguladığım kuvvet arkadaşlar birim yüzeye nedir? Diktir. Kuvveti neyle? Şuraya kuvvet yazdım. Kuvveti neyle gösteriyorduk sevgili arkadaşlar? Hepimiz bunu biliyor olmalıyız artık. Büyük F harfiyle ifade ediyoruz. İşte biz diyoruz ki birim yüzeye birim yüzeye uygulanan dik kuvvete ne diyeceğiz arkadaşlar? Basınç diyeceğiz. Ya da bu dik kuvvetin tam şu noktada yarattığı etkiye ne adını vereceğiz arkadaşlar? Basınç adını vereceğiz. Arkadaşlar basıncın sembolü nedir sorusuna geldiğimiz zaman basınç büyük P harfiyle gösterilir. Bunu unutmuyorsunuz. Bu bizim için çok önemli. Onun dışında formül ve birim. Bakın fizikle ilgili konularda, fen ve teknolojide fizikle ilgili konularda size çok önemli bir tavsiyem var. Bu tavsiyem şu, e, tanımları kesinlikle çok iyi bilmek zorundasınız. Tanımı biliyor olmanız size yanında formülü, formülü biliyor olmanız size yanında neyi getirecek? Birimi biliyor olmanız anlamına gelecek. Şimdi tanım neydi? Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Bakın basınç hesaplanırken basınç eşittir kuvvet bölü Yüzey alanı formülü uygulanılır. Peki zaten baktığınız zaman birim yüzeye etki eden dik kuvvete ne demiştik arkadaşlar? Basınç demiştik. Gördüğünüz gibi tanımla formül oldukça iç içe. Burada yüzey alanını büyük S harfiyle göstereceğiz. Kuvveti ise neyle göstereceğiz arkadaşlar? Büyük F harfiyle göstereceğiz. Basıncı ise ne demiştik sevgili dostlar? P ile göstereceğiz demiştik. O zaman buradan yola çıkarsak basınç formülümüz P eşittir F bölü S'tir diyeceğiz. Peki geliyorum birime. Sevgili dostlar, kuvvetin birimi neydi? Kuvvetin birimi Newton'du. Yüzey alan birimine geldiğimiz zaman metrekare, santimetre kare, kilometre kare gibi birimler olabilir. Ama burada özellikle metrekareyi baz aldım. O zaman diyorum ki basıncımın birimi de nedir arkadaşlar? Newton bölü metrekaredir diyeceğiz. İşte biz basınçta her bir Newton bölü metrekarelik değere ise arkadaşlar Pascal adını vereceğiz. Çünkü basıncıyla ilgili en önemli bilgilere ulaşmamızı sağlayan bilim insanı kimdir? Blaise Pascal'dır. O nedenle onu anabilmek adına her Newton bölü metrekarelik birime ne adını vereceğiz arkadaşlar? Pascal adını vereceğiz. Örnek veriyorum, diyelim ki sonucumuz iki Newton bölü metrekare çıktı. Biz buna ne diyebiliriz aynı zamanda? iki Pascal diyebiliriz sevgili dostlar. Hemen geçiyorum bir sonraki notuma. Evet, bir sonraki notumuza geldiğimiz zaman basıncın girişiyle ilgili önemli bilgilerden bahsediyoruz. Diyoruz ki bir kuvvetin herhangi bir yüzeye basınç uygulayabilmesi için ya içerisinde diklik olmalı ya da yüzeye dik olan bir kuvvet uygulanmalıdır arkadaşlar. Bakın şu da çok önemli. Dik olmasa bile bazı kuvvetlerin içerisinde diklik var. Bakın hemen şuradaki şekle bakalım. Yüzey üzerine konulmuş bir kutu görüyoruz arkadaşlar. Ve sorumuz şu. bir, iki ve üç numaralı kuvvetlerden hangisi yüzeyde basınca sebep olabilir? Şimdi bire bakıyoruz arkadaşlar. bir numaralı kuvvetimiz yüzeye dik mi? Evet. Yüzeye dik olduğu için bir numaralı kuvvet bir basınç oluşturabilir mi? Evet. Bir de üç numaralı kuvvete bakalım. Şimdi üç numaralı kuvvete baktığımız zaman arkadaşlar yüzeyle arasında herhangi bir açı var mı? Hayır. O yüzden üç numaralı kuvvetimiz belirtilen şu noktadaki yüzeyde herhangi bir basınç uygulamaz. Ancak iki numaralı kuvvete geldiğimiz zaman bakın iki numaralı kuvvet Ne bir kadar dik ne de üç kadar yatay ya da yüzeyle sıfır derecelik açı yapmamış. Yani içerisinde hem biraz yataylık hem de biraz dik bir kuvvet var. O yüzden iki numaralı kuvvet de ne olacak arkadaşlar? Bir basınç uygulayacak. Anlaştık mı? Bunun dışında eğer bir ile iki eşit kuvvet değerlerine sahipse, eğer ikisi de F kadarsa ne diyeceğiz arkadaşlar? Hangisi daha fazla basınca sebep olur dediğimizde bizim için basıncın oluşması için temel nokta neydi? Yüzeye dik olmasıydı. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? bir numaralı kuvvetin uyguladığı basınç iki numaralı kuvvetin uyguladığı basınçtan büyüktür diyeceğiz. Geliyorum bir diğer dikkat etmem gereken noktaya. Sorularda yüzey alanına dikkat edilmelidir diyoruz arkadaşlar. Yani kuvvetin uygulandığı yüzey neresi, kuvvet yüzeye nasıl uygulanıyor gibi noktalara özellikle hassasiyet göstermemiz gerek. Evet, böylelikle ilk videomuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videolarımızın devamını izlemek için lütfen kanalımıza abone olmaya ve videolarımızı beğenmeye lütfen devam edin. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Evde kal, Türkiye diyoruz.